Sevgili Elif Topkaya Sevinç, hoş geldin Elif.
Hoş bulduk Özümcüğüm. Ben çalışma hayatına katıldığımda ilk ayrımcılıklarla karşılaştım. Şimdi de kadınların siyasete erişim hakkını bilfiil kendim de deneyerek, kendim de uygulayarak bu alanda savunuculuk yapmaya çalışıyorum.
Siyasette kadından mı başlamalıyız burada? Kadının mücadelesinden mi? Toplumsal cinsiyet eşitliğinden mi? Sence hangi kavram burada ön plana çıkıyor?
Kadın mücadelesi çok eski. Ama bunların tarihe konu olması, feminist yazarların çıkması, feminist felsefecilerin çıkması ve bu mücadeleyi bizim öğrenmemizi sağlamaları aslında çok da eski değil.
Ben Atatürk'ün şu sözünü çok seviyorum. Her zaman da kendime bir meşale yaptım onu. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman onlardan olmadım diye.
Umudu da yeşertmek için aslında tüm mücadelelerle ilgili biraz bilgi sahibi olmak gerekiyor.
Doğru.
Bu dönemde de en benim, hani sen bana bir şey dinletmiştin programımız başlamadan önce. Belki bir iki cümle onunla ilgili etmek istersin. Hep şu oluyor, uzak durmak bana göre kaygılandırıcı bir şey. Yani ben bütün arkadaşlarımı, kendi kızımı da herhangi bir, yani hayvan haklarını mı savunmak istiyorsun?
Bence de.
Oturup hayvan haklarıyla ilgili X'te bir şey takip etmek yerine hayvan haklarının savunucularının yanına gitmek, ne kadar fazla insan olduğunu aslında görmek seni devamlı mücadeleye tekrar böyle sıkı tutunmaya sebep oluyor.
Görmene de tabii.
Tabii biz de yılıyoruz yani, üzülüyoruz, yoruluyoruz.
Yani günleri olabilir. Yorulmak çok doğal, mola alınabilir. Her işte olduğu gibi kendine göre bir düzenleme getirilebilir.
Çok mola alınabilir.
Ancak hani biz biraz önceki söyleşide de konuştuk. Ben şeyi sordum. Psikolojide de çok olan bir şey. Kişiler bir problemleri olduğu zaman bundan yokmuş gibi yapıyorlar.
Evet.
Uzak duruyorlar, gözlerini kapatıyorlar. Benim bu dönemde de Plum'da hani çok vurgulamaya çalıştım. Yani bu kaçarak halledebileceğiniz bir şey değil. Siz ona yok dediğiniz zaman o yok olmuyor. Hani o laf çok güzel, hoşuma gidiyor. Gene tekrar edeceğim. The only way is through. Yani buradan geçmenin tek yolu buradan geçmek.
Evet.
Hani onun etrafından dolaşmıyorsun. Öyle bir şey yok. Hayatta yok. Yani insan için yok. Başka bir yaratık için belki olabilir ama yani bu yapı için yok. Gene biraz önceki söyleşiye değineceğim. Bu beyin söyleşisine biraz önce deyince tabii biz çekim yaptığımız için kolay oluyor ama izleyenler için çok tuhaf olabilir. Bir önceki söyleşimiz Haluk Özbay ve Ali Taşçıoğlu'yla beyin psikiyatri üzerineydi ve gençler üzerineydi. Orada kitaplarında bilmekte yarar var. Kitaplarında şunu anlatıyor Ali Taşçıoğlu, beyin cerrahı. Hani bir sürüngen, yani bir kol gibi bir şeyden gelmişsiniz diyor. Bir sürüngenden geldik. Yani o yüzden diyor hani ben daha üstünüm ondan, böyle bir şey yok diyor. Yani bilimsel olarak böyle bir şey yok diyor. Şimdi bilimsel olarak böyle bir şey yok diyor. Sonra da diyor ki zaten diyor bilimsel olarak erkek de kadından gelir.
XX kromozomu sonra XY olur diyor. Şimdi bunlar böyleyken hani bu bir sürü yorum yapılabilir bu hani ataerkil durum neden böyle oldu diye.
Tabii.
Ben konuyu kendi kafamı çok yorduğum konular olan anneliğe getireceğim bir noktada. Çünkü her evladı bir anne yetiştiriyor ve sen de kız annesisin, ben de. Hem kız annelerine hem erkek annelerine çok şey düştüğünü düşünüyorum. Ancak erkek annelerinin evlatlarını yetiştirirken bir kadına nasıl tutum takınması gerektiğini, tabii ki babanın anneye tutumu çok önemli ama annenin de o oğlana ne öğrettiği çok önemli geliyor bana.
Tabii.
Onu gözlemliyorum. Yani evde bazen erkek çocuğuna bir kral, prens, padişah gibi davranılırsa o erkek çocuğun büyüdüğünde başka bir eve girdiğinde evdeki diğer bulunan kadından da bunu bekleme başka şansı yok ki zaten. Öğrenmemiş ki, görmemiş ki.
Evet. Yani toplumsal cinsiyet eşitsizliği dediğimiz, roller dediğimiz bu zaten.
Evet.
Bu rolleri inan hani bizler bile hani kendimizi, ben biraz önce nasıl ifade ettim? Çok özgürlükçü bir ailede büyüdüm. Hani gerçekten ben rahat hani yani babamın siyasi görüşlerinden de dolayı olabilir tabii ki de.
Evet. Hı hı.
Annem çalışan bir kadındı, babam çalışan bir erkekti. Hani bana hiç kimse kalk abine su getir falan demedi. Ama bu çok şehirli bir şu anda profil çiziyorum. Yani şehirli, aydın, hani bir imtiyazlı bir sınıfta bir
Yani aydın diyeceğim, şehirli diyemem. Çok şehirli de var öyle olmayan, o yüzden evet.
yani hani şey olarak bahsedersek ama zaten konu şu, toplumsal cinsiyet rolleri erkeği de olumsuz etkiliyor.
Tabii canım, mahvediyor bence.
Yani çünkü biz şöyle aslan oğlum, kaplan oğlum, vurdun mu oturttur.
Tabii.
Çok özür diliyorum hani amcalara göster pipini. Bak oradaki devamlı bir iktidar ve bu profile uymayan, güç göstermek istemeyen, duygularını dışarıya özgürce göstermek isteyen bir erkek çocuğunda hemen naif, başka türlü sıfatlarla toplumda rollere aykırıymış gibi görülüp onun da iteklenmesine sebep oluyor.
Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Ve daha sonra bu o kadar derin bir mevzu ki o erkek şimdi hani bir insel konudan çok atlamayalım ama insel kültüründen bahsediliyor mesela.
Çok.
İşte bu kadınlara şiddet uygulayan, bu dijitalde bir araya gelen.
Tabii çok.
Şimdi bu çocuklar tabii bu şekilde büyütülüyorlar. Yani o toplumsal cinsiyet eşitliklerine belki uymuyor. Uymadıktan sonra karşısına bir anda da toplumdaki o kadın erkek ilişkisinde işte zaten kadınlar zengin yakışıklı erkekleri beğenir gibi kadına acayip bir düşmanlık besliyor ve onu katlediyor.
Evet, ailesinde iyi olsa bile bir tane İngiliz dizisi vardı ya, ha, ne kadar güzel işlemişler orada.
Evet, Adolescence. O tamamen bunu ve şu anda
Yani aile ne kadar tatlı, okuldaki bullying yüzünden çocuk Tabii psikoloji de önemli burada, orada bir onu o dizide mesela onu hep ben düşündüm.
Tabii onlardan şey yapmıyoruz.
Keşke burada psikoloji, yani bir psikiyatristle görüşüyor ama yani bu sadece yani her insel gidip birini bıçaklamıyor sonuçta. Yani aslında onun ince işlenmesi lazım eğer bir eğitme amacı varsa. Bu çok önemli bir nüans.
Zaten şu an İngiltere'de ve İrlanda'da galiba okullarda gösterilecek Adolescence.
Ha.
Çünkü çok yaygın bir şey. Yani çok farklı dediğimiz gibi şimdi bu da aslında yeni akımlarda aslında şimdi bu yeni dalgalara geldik. Yani şimdi yeni kuramlar, yeni akımlar, dijitalleşmenin getirdiği farklı toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri, farklı araçlar, farklı yöntemler söz konusu. O yüzden şimdi işte hani akademi olarak düşündüğünde yeni kuramcılar çıkıyor, bunu tartışıyor. Atıyorum toplumsal cinsiyet eşitsizliğin yeni yönü ne? Çıkan dijitalleşmeyle, yani yapay zeka gibi bir şey düşün.
<laughs> Evet.
Yapay zeka, biraz önce ne dedim? Biz ne dedim ben? Biz bu bilgiyi erişmemiştim ben. Yani erişmem gereken yaşlarda erişmemiştim düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Şimdi yapay zeka böyle baktığında yüzyıllardır biriken verinin erkekler tarafından işlenen, çünkü STEM education dediğimiz hani Science, Technology, Mathematics'te kadın sayısı çok az.
Kadın çok az tabii.
Ve erkek verisiyle işleyen yapay zeka dünyayı daha da eşitsiz yerlere götürecek. Şimdi Birleşmiş Milletler'de bu çok üstünde duruluyor, dijitalleşme çok üstünde duruluyor. Ben de sosyal girişimimi bu alanda farkındalık yapmak için biraz kullanmaya çalışıyorum.
Hı. Hı hı.
Çünkü bir yandan her topluma göre tabii ki de atıyorum bir Afrika'da hala cinsel organı sakatlanan kadınlar varken ya da suyu bulamayan kadınlar varken başka toplumlarda da böyle müthiş orantısız eşitsizliklere de gidiyor. O yüzden bu çok çok derin, çok eskiye dayanan bir konu ama günümüzde şunu görüyoruz.
Çok derin bir konu. Evet, çok çok.
Hani ben bunu bu tarihsel, tarihi bil bilme birçok mücadelenin önünde kadınlar var. Dün ben de Akbelen direnişindeydim meclisin önünde.
Ha.
Orada da görüyorsun köylü kadın geliyor direnişe. Çevre konusunda, ekoloji konusunda kadınlar öndeler.
Tüylerim diken. Hı hı.
Çünkü neden? O yurttaşlık bildirgesini çıkaran erkekler yurttaş olmada kendi aralarında bir sözleşme yaparken, yani buna biz biraderlik sözleşmesi diyoruz yani feminizmde, kendi alan yaratırken ya da onların bugünkü yansıması siyasette olsun, ekonomide olsun, özel sektörde olsun, kendi arasında yerine geldiğinde çok anlaşabilirken kadınlar evet arka plandalar ama kadınlar zaten buralarda menfaat, çıkar, işi yok.
Yok.
O yüzden savunmak da biraz bize düşüyor. Yani hepsine dikkat et birazcık bunda ama işte ne diyoruz biz, toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi almış gazeteciler lazım. Bunu ortaya çıkaracak.
Tabii.
Medya lazım, bu dili kullanacak.
Çok önemli.
Yani bu birçok alanda kesişimsel toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili çok gerçekten derin bir konu.
Tabii dil de çok önemli. Çok.
Bir de işte ta aydınlanmadan önce de cadı avlarından bugüne kadar gelen, işte şimdi de toplumsal cinsiyet kavramı şeytanlaştırılıyor, sapkın olarak adlettiriliyor. Gerek bu yani Rusya'da, Macaristan'da, işte bizim ülkemizde bu kavramı, halbuki kavramın atfettikleri hiçbir şeyle alakası yok.
Barışçıl bence aksine.
Çok eşitli ama bu bir şey, bu biraz önce bahsettiğim gene direnç.
Tehdit olarak görüldüğü için belki bir anlamda ne olarak olduğunu tam olarak anlayamamakla birlikte belki
Tehdit olarak görülüyor, aynen öyle. Tekrar anneliğe indirgeniyor kadın. Şu anda bütün politikalarla tekrar anneliğe indirilmekte.
işte yani şimdi şeyi de söylemek istiyorum. Tabii bu çok derin bir konu. Yani ben bunu seninle bir gün bile konuşabilirim. Şimdi sen konuştukça aklıma 30 bin tane şey geliyor.
Tabii. Çok başlık açılabilir.
Evet. Süremiz de hani belli bir süre olduğu için sana şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Peki kadınların toplumsal cinsiyet eşitliğinde bazı kadınları nasıl buluyorsun?
Bu aynı şey.
Yani ben kadınları da çünkü mesela eleştireceğim o kadar çok yönleri var ki kadınların.
Yani ama yani tabii şimdi biz böyle mutlaka var. Ama bu eşitsizlikte biz kadınları konuşmak yerine ben her zaman ta yüzyıllardan gelen ataerkil zihniyeti konuşmayı daha doğru buluyorum.
O da onun eseri olarak mı düşündüğün için?
Tabii. Şöyle bir örnekle ben sana istersen bir hikaye hemen anlatmış olayım.
Olur, güzel olur.
Geçen gün Ankara'da bir hastanede check-up'a girdim.
Hı hı.
Geçen gün paylaşımlar da yapmıştık seninle, birbirimizi beğendik menopoz konusunda falan, hatırlıyorsun.
Ha, evet, evet, evet.
İşte check-up'a girdim, check-up yapmak istiyorum. İşte kendi meramımı anlattım çünkü ben öznesi olduğumda fark ettim ki bütünsel sağlıkta çok göz ardı edilen bir konu.
Hı hı.
Bu da bir toplumsal cinsiyet eşitsizliği.
Tabii.
Kültürel. Çünkü ayıp, çünkü tabu. İşte birçok birçok bunu dallandırabilirsin. Doktor beyle işte dedim ki ben anlattım şikayetlerimi. Dedim işte ben biraz dedim menopoza bağlıyorum falan. Ne iş yapıyorsunuz dedi. Şimdi bir cümleyle anlatamıyorum ben ne iş yapıyorum.
Hı.
Dedim ben hem profesyonelim hem de kadının insan hakları savunucusuyum. Erkek hakları yok mu dedi bana. Bu standart, yani şuradan hani kötü niyetli bir soru değil ama yüz erkeği çevir. Sen ya bunu o kadar ataerkil bir tehdit ki <laughs> yani onu anlatımı çok genlerden gelen bir soru.
Amigdala.
Ya aynen ta oradan gelen, işte beyinden gelen bir şey.
Ta oradan gelen yani. <laughs> Tabii.
Aa dedim hocam çok iyi yaptınız. Hadi gelin sohbet edelim.
Hı.
Ama hani anlattım anlattım. Sonra hocamız şeymiş, GATA'da gelmeli. Ama dedim siz zaten hani askeriyedesiniz, çok hiyerarşik bir yapı.
Hmm.
Hani bunları orada bilme ya da görme şeyiniz yok ama hani bu bilgiyi tatlı tatlı evrensel ezilmişliği vererek orada <laughs> bir kapı açtık. O yüzden tabii ki de kadın da toplumsal cinsiyet. Sen kadına eğitime, toplumsal cinsiyet temelli bir eğitim vermezsen bu eğitimden kadın da erkek de ona göre etkileniyor.
Evet.
Ama sonuçları itibariyle bilin ki daha yıkıcı. Yani çünkü bir güç, orantısız bir iktidar gücü var.
Kesinlikle.
Kadına yönelik şiddet diye bir tanımımız var.
Evet.
Kadının sadece kadın olduğundan dolayı şiddete uğraması.
Hı hı.
Hemen karşı argüman gelir. Kadınlar da şiddet uygulamıyor mu? Ya insanlar da şiddet uyguluyor.
Kadınlar, ben hep yazıyorum onu, psikolojik şiddet uyguluyorlar. Çünkü onların aracı o. Yani ama bu şiddet uygulamak fizikselde de psikolojikte de şiddettir. Yani bunun fiziksel yaptığında şiddet de o psikolojik yaptığında şiddet değil. Ben yani Plum'da biz her zaman hem erkeklere de hem kadınlara da o hakkı vermeye çalıştık. Bu sonuçta sen çok aslında sosyolojik, siyasi bir şeyden bahsediyorsun.
Tabii.
Bu ayrı ama psikolojiye girdiğimiz zaman, detaya indiğimiz zaman tabii ki maalesef şiddet uygulayan kadın da çok, manipülatif kadın da çok, gücünü kötüye kullanan kadın da çok.
Tabii. Ya muhakkak tabii. Ya insan olarak bunlar ayırt etme.
Yani erkeği damızlık olarak kullanan kadın da çok. Yani bunlar da var ama hani bu toplumsal cinsiyet eşitliğinde hakların aynılığı deniliyor aslında galiba, değil mi? Yani bir ortamdaki toplumsal hakların içinde eşitiz.
Evet, yani biz aynı değiliz. Evet, farklılıklar içinde eşitiz anlamında. Yani çünkü şu anda o biyolojiyi indirgemenin hiçbir anlamı yok.
Evet.
Şu anda hiçbir kadın yani 2025 dünyasında sadece biyolojik özelliklerinden dolayı yapamayacağı bir iş yok.
Yok. Tabii.
Yani tam tersi artı birimiz var.
Aynısını savundular.
Yani doğum yapabiliyoruz.
Biraz önceki tabii.
Artı birimiz var.
Evet.
Yani pilot olabiliyor, her şey oluyor. Yani bu o sekse indirgenmiş eşitsizlikler çok şeyde kaldı.
Tabii.
Ama ya eşit eşi aynen bizim bu 127.
Ve az maaş almaları aynı işi yaptıkları halde. O da yani aynı şekilde
sırada olmamızın sebeplerinden biri budur. Şimdi anlatırlar size çok güzel, kadının güçlenmesi için çalışıyoruz, kadın istihdamı. Hangi istihdam? Kadını hangi istihdamda görüyorsun? Kooperatifçilik çok önemli bir konu ama kadınları hep kadına o toplumsal cinsiyete dayalı iş bölümünde şey yapıyor, kullanıyor.
kullanıyor.
Yani öyle yerleştiriyor.
Yerleştiriyor yani. Hı hı.
Bu eskiden şimdi aşıldı.
Evet.
Şimdi erkek hemşireler var değil mi? Eskiden şöyle söyleyen tatlı hemşire resimleri vardı.
Kadın fotoğrafı vardı tabii. Hı. Evet.
Yani bunlar zor oluyor ama oluyor.
Hı hı.
O yüzden şiddet de tüm bunların çıktılarından biri.
Tabii.
O yüzden hani ben bir feminist olarak bu kadar kadına sadece kadın olduğundan dolayı, atıyorum birlikte olmadığı için, sevgilisi olmadığı için, evde ona atfedilen işi yapmadığı için, boşanmak istediği için şiddet varken kadınların münferit olarak başka bir kadına ya da başka bir erkeğe uyguladığı şiddetten bahsetmek bunları gölgeliyor biraz. Yoksa herkes Yani cinayet işleyen kadın yok mu?
Hı.
Yani o şiddet eğilimi cinsiyet olarak biz bakmıyoruz. O dediğin gibi senin psikolojinin başka bir şeyin alanı olabilir.
Evet.
Ama biz burada asıl kadına yönelik şiddette uğradığımız şey kadının kadın olduğu için.
Kadının kadın olduğu için. Bu çok önemli bir vurgu aslında. Evet, yani bu çok çok önemli bir vurgu. Kadına sadece kadın olduğu için, yani orada hiçbir özelliğinden dolayı değil, altını çiziyorum çünkü hani bazen bilinmediğinde aynen benim sorduğum gibi bu sorular akla gelebiliyor.
Tabii hiçbir özelliğinden dolayı değil.
O zaman da konunun önemi ortadan maalesef kalkma, dediğin gibi gölgede kalma riski doğuyor.
Tabii gölgede kalma riski doğuyor.
Onun olmaması için bu çok önemli.
Ama bu şeyler heptir. Yani erkeklere ben kimle karşılaştıysam kadın diyorum hangi haklarınız elinizden alınıyor? Hani bana bir anlatın, erkek olduğun için hangi hakkından mahrumsun?
Tabii. En fazla söyleyebilecekleri damsız girilmez olabilir. Mesela bana sorarsan yani.
Zaten o bir konuydu. O da bir konu.
Aa, tabii.
Bunları hep feministler içinde tartışıyor.
Tabii. Tabii.
Çünkü bu şeydir yani orada bir tane minik bir eşitsizlik alanını alırsın.
Bulduğunuz anda tabii tabii.
Onun üzerinden de şimdi nasıl mağdur babalar platformları var.
Aa, çok. Hı hı.
Boşanmada nafaka hakkı gibi konuları speküle eden, manipüle eden ve çarptıran gruplar söz konusu. O yüzden gerçekten hem toplumsal cinsiyet eşitliği hem de kadın hakları dünyada da Türkiye'de de şu anda kazanılan, yani biz şu anda aktivistler birazcık daha böyle direnmenin, direnç, hani ona pushback deniyor hani bunların yaptıklarına ya da backlash deniyor, bir geri tepme.
Hı hı. Hı. Hı.
Geri tepmeye çalışıyorlar, biz almaya ya da durdurmaya çalışıyoruz.
Çok önemli. Memnun oldum o zaman öyle bir dönemde seni konuk ettiğimiz için.
Evet, şu an evet.
Çünkü hani birazcık birine bile bunun ne anlama geldiğini ulaştırabilsek kâr olduğunu düşünüyorum gerçekten. Şeyde de mesela biraz önce dediğin mesela biz mücadele ediyoruz, hemen bir mağdur babalar grubu kuruluyor veya bir şey. Şimdi bu hani fizikte de her etki bir tepki doğurur ya. Yani aslında hani diyorlarmış ya sana mücadele, hani yorulmuyor musun? Zaten iş bu. Bunu böyle bence bellemek lazım. Yani maalesef bu yüzyıllardır gelen bir şey ve böyle de devam edecek. Ama bu belki sonuç odaklı bakıldığında sıkıntı oluyor.
Evet.
Dediğin gibi bazen bazı haklar alınacak, bazen bazı haklar verilecek gibi bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Sonuç odaklı benim her zaman kafamda çok eril bir şey olarak tınılamıştır.
Hı hı.
Daha sonra bunun çok feministler tarafından da kullanıldığını gördüm. Şimdi artık politikacılar bile kullanıyor. Evet, sonuç odaklı. Süreç çok önemli.
Süreç önemli, evet.
Süreçte yaşadıkların, süreçte birbirinin.
Tabii.
O yüzden ben bazı arkadaşlarımla konuşuyorum. Diyorlar ki Elif dayanamıyorum, kapattım.
Tabii şimdi önce bir kendin iyi olmak zorundasın.
Tabii.
Kapatabilirsin, tabii kapatacaksın ama kapatmak seni mutsuz ediyorsa bil ki o aslında doğru formül değil.
Değil. Doğru.
Ha, kapatmamak tabii ki de bir insanı acite ediyorsa, hani hayattan koparıyorsa, hiçbir şey yapamaz duruma geliyor. O dengeyi bulacak. Ama aslında gerçekten yani çok olduğumuzu, az olmadığımızı bildiğin zaman gerçekten o umudu kaybetmen mümkün değil.
Bir de mesela şimdi ben seni dinleyince şimdi şuna elini altına koymayacak bir kişi olabilir mi ya? Yani kadının hani toplumda daha iyi bir yerde olması için mücadele ediyorum diyorsun. Hayır, ben bunun için mücadele etmem. Yani ben o kişiye mesela Allah Allah derim. Çünkü bu çok olumlu aslında, gerçekleştiğinde çok barışçıl bir ortamı yaratabilecek bence bir durum.
Evet. Ama tabii.
O yüzden hani çok kıymetli ve bence daha çok kişinin dirençli olarak orada bulunması gerekir. En azından öğrenmesi ve öğretmesi gerekir. Yani ben hep şunu söylüyorum. Herkes çıkıp belki oraya gidemez ama ne yapar? Dinler, araştırır, öğrenir, kızına öğretir, oğluna öğretir.
Tam da onu diyeceğim. Kendini güçlendirmeye başlaması bile aslında mücadeleye başlamış demesi oluyor.
Aynen. Ha, evet.
Ben o yüzden hani kapatmak yerine kendini tabii bir deneyecek, tabii doğru kişilerle tanışması lazım.
Tabii. Evet.
Doğru belki örgütleri, doğru programları, doğru. Ama biz inanılmaz, Türkiye Kadın Hareketi de inanılmaz bir arşive sahip.
Hı hı.
İnanılmaz hocalarımız var. Bugün çok TED Ankara Koleji reklamı <laughs> yaptık ama içinde bizim çok önceden, belki de senin babanla beraber mezun olanlar var. Bunlar çok ciddi görevlerde bulunmuşlar Birleşmiş Milletler'de. İstanbul Sözleşmesi'ni yazan ekibin içinde bizim Feride Acar hocamız, Yakın Ertürk hocamız.
Çok iyi.
Yani bunlar bize hani çok olağan gibi geliyor ama aslında keşfettiğin zaman muhteşem bir kadın akademisyen de ayrıca ve feminist mücadeleci kişiler var.
Tabii. Öyle.
Keza hukukçular öyle.
Çok çok kıymetli.
Çok çok kıymetli işler yapılabiliyor. Dediğin gibi sadece bir belgesel izlemek bile, sadece bir film izlemek bile bu konuyla ilgili doğru film, işte bizim biliyorsun Uçan Süpürge var, aynı zamanda ben de yönetim kurucularından biriyim.
Hı hı. Tabii. Tabii, tabii, tabii. Evet.
Onlarla beslendiğin zaman zaten o mücadelenin içinde öyle ya da böyle mutlaka bir gün elini taşın altına koyacak oluyorsun. Bu bir günde olacak bir şey değil.
Evet, konu tabii öyle. Peki Türkiye Kadın Hareketi dedin, doğru mu?
Hı hı.
Bir web sitesi var mı buradan anons edebileceğimiz?
Yani şöyle, hayır tabii Türkiye Kadın Hareketi dediğim biz, evet, biz şöyle bahsediyoruz, bağımsız kadın hareketi olarak bahsediyoruz.
Veya Google'a girdiğimde genel anlamıyla mı bir şey? Bağımsız kadın. Hı hı.
Çünkü sivil toplumda, dünyada da böyle, bizde de böyle.
Hı hı.
Yani hükümet eliyle kurulmuş sivil toplum da var.
Ha, okey.
Hani Birleşmiş Milletler'de falan. Yani hükümet politikalarını destekliyor. Yani biz kadın diyoruz, onlar aile diyor.
Ha, anladım.
Biz kürtaja hayır diyoruz, onlar kadının güçlenmesi diyor gibi.
Anlıyorum. Hı.
Ama hani işte çok bilindik. Zaten çok güzel kitaplar var bu anlamda.
Mesela bizim Serpil Çakır hocamızın Türkiye siyaset tarihiyle ilgili bir kitabı var.
Hı hı.
Osmanlı Kadın Hareketi'nde incelemiştir kendisi.
Hı.
Orada bütün bu gelişmeleri bulabilirsiniz.
Bu çok önemli, evet.
Fransız devriminden kaynak, bunlar çalışmalar, ya okumak aslında.
Kaynak da, bu kaynaklar önemli. Merak ilgisini çekenleri. Tabii, tabii, çok önemli.
Yani şeye getiriyorum, yani iyi bir Atatürkçü, çağdaş, iyi bir cumhuriyetçi, iyi bir laiklik savunucusu. Hani bunları da unutmayalım bu arada, kadın mücadelesi derken laikliğin altını çizmeden olmaz.
Mutlaka, tabii. Hı. Evet. Biz hep biliyorsun önce.
Çok okumamız lazım.
Çok, tabii, tabii.
Yani bunun bir parçası olmamız gerekiyor gerçekten.
Yani evet. Yani şimdi tabii teknoloji de bize bazı şeyleri böyle hap hap vermeye başladı ama hiçbir şey bir kitabı alıp okumak gibi olmuyor. Bunu da net söyleyebilirim yani şu anlattığın eserin.
Yani bizim için olmuyor bence. Bence biz de biraz böyle arada kalmış bir nesiliz.
Bence yok yok, o öyle olmuyor.
Yani biraz old school, biraz...
Yani o parça parça oluyor. Bence bazı kitaplara hakkını vermek için alıp okumak lazım.
Evet.
Ben o şekilde düşünüyorum.
Evet.
Yavaş yavaş toparlayacağım Elif. Çok kıymetli konular.
Tamam.
Senin evet, çok geniş ama çok güzel anlattın bence.
Çok geniş bir konu olduğu için biraz daldan dala oldu ama belki ileride farklı sohbetler açılabilir.
Derinleştiririz belki, başka kişileri konuk edebiliriz hep birlikte.
Belki başka... Aynen.
Ben de hani bir davet olursa gelip izlemekten çok keyif alırım. Ben de öğrenirim. Benim de bu konuda öğreneceğim çok şey olduğunu fark ediyorum sen anlattıkça. Son olarak söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Valla son olarak söylemek istediğim, ve hep konuşuyoruz çok zor zamanlardan geçiyoruz diye ama biraz önce de söyledim.
Evet.
Ben böyle bazı panellerdeki kayıtlarıma bakıyorum. Böyle bir 2017'den beri çok zor zamanlardan geçiyoruz. <laughs> Çok tekrarlamışım.
Hmm.
Ama biraz önce söylediğim gibi birlikte olmak, her alanda hangi mücadeleyi vermek istiyorsanız ya da hangi hakkı savunmak istiyorsanız ya da hangi yerde umutsuz hissediyorsanız birlikte olacağınız kişileri, sivil toplum kuruluşlarını, onları bulun.
Hissediyorum.
Deneyin. Çok ama böyle şey olmamak gerekiyor. Bu siyaset için de böyle. Hani şimdi biz çok fazla anons ediyoruz. Siyasi partilere üye olun.
Hmm.
Hani buna üye olma imkanı olan. Sivil toplum kuruluşlarına üye olun. Ama yılmayın.
Hmm.
Bazen her yer düşündüğünüz, dışarıdan düşündüğünüz gibi olamayabiliyor mücadele. Yani böyle biraz kararlı olmak lazım. O yola biraz tutunmak lazım.
Tabii. Biraz azimli olmak lazım.
Küçük azimli olmak lazım.
Evet.
Belki çok büyük, şimdi bir anda herkes her tür mücadele çok üst tondan girmek istiyor ama kendini önce geliştirmek, önce kendine iyi geliyor mu ona bakmak çok önemli.
Tabii. Hı hı.
Kendinize iyi gelmiyorsa o alanda farklı yönlerle o alanları destekleyebilirsiniz. Bağışlar yapabilirsiniz sivil topluma. Değil mi? Hani desteklemenin, dayanışmanın bin bir ortamı var, yolu var, yordamı var diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani umudu kaybetmeyeceğiz.
Çok kıymetli. Yani ben bu yaşımda şunu fark ediyorum, yurttaşlık.
Yurttaşlık.
Yani çok önemli bir şey yurttaşlık. Hani kelime olarak düşün, yurt, taş, yani yurt, bir yurdu paylaşmak, arkadaşlık gibi çok önemli.
Aktif yurttaşlık çok önemli bir şey. Çok önemli.
Yoldaşlığın başka bir ifadesi. Ve hani gurbette olanlar, memleketinden başka yerde yaşamış olanlar da bunu çok iyi bilir. Memleket gibisi de yoktur. Özellikle bizim topraklarımız çok kıymetli.
Yok. Evet.
Umuyorum daha güzel, daha adil günler göreceğiz.
Umuyorum yani.
İzleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Umarım siz de keyif aldınız. Hoşça kalın.